Merhabalar, ben Rüya Acaroğlu, göğüs cerrahi ve fitoterapi uzmanı olarak Antalya Atatürk Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Uzun yıllardır akciğer ameliyatlarını yaptığım hastalarımda çok fazla bu cihazla şifaya kavuşmalarını deneyimlediğim için ve malum pek çok hastalıklarda, enfektif hastalıklar dahil çok faydası olduğunu bildiğim için hücresel oksijenizasyon ve mitokondri sağlığınıza çok faydalı olacağı için bu cihazı deneyimlemenizi öneriyorum. Burnunuzdan sakince boşaltıp şişirdiğiniz 300 milyon baloncuk birazcık bekleyip havalanma ve kanlanma artışını sağladıktan sonra tekrar burnunuzdan boşaltarak çevirip kocaman doldurup üfleyerek tekrar çalışabilirsiniz. Çekerek ya da üfleyerek yapılan çalışmalarda, bilimsel yayınlarda bir üstünlük görülmemiştir. Önemli olan akciğerinizi oluşturan 300 milyon baloncuğu etrafını saran damarlardan vücudunuza girecek olan oksijenizasyon miktarı. Zaten bedendeki çeşitli algoritma ve sistemler o sağlanan oksijen, karbondioksit, hidrojen iyonu ve kimyasallar dengelerini ayarlamakta, düzenlemekte. Ama gerçek mucize yaşamınızda nefes farkındalığınızın oluşması. Bunun için de ne yapmanız gerekiyor? Güvenli bir yerde oturmanız çok önemli. Çünkü ev içi kazalar olmasın, baş dönmesi, sersemlik, baş ağrısı gibi ani gelişebilecek bir durum olmaması için yaslanarak gözlerinizi kapatıp 100 milyar nöronunuzu yaşantınıza kattığınızda göğüs ve karnınıza elinizi koyup karnınız şişecek şekilde burnunuzdan akciğer baloncuklarını şişirebildiğiniz kadar şişirip sonrasında bekleyebildiğiniz kadar bekleyip sakin ve yavaşça burnunuzdan hafif mırıldanarak hatta boşaltırsanız, bunu birkaç tekrar yaptığınızda yaklaşık 10-15 tekrar bedeninize 10-12 katında. Yani tek nefeste 350 yerine 4450 mililitre şifa, oksijenizasyon potansiyeli sağlamış olursunuz. Bedeniniz gerisini kendisi ayarlayacaktır. O yüzden sayı ve süre her kişinin bugün yapmaya başlamasıyla bir hafta sonra, bir ay sonra, 6 ay sonra yapma potansiyelleri değişeceği için değişecektir. Nelere dikkat etmeliyiz? Evet, kafa içi basıncında sıkıntı olabilen kişiler, göz, kulak gibi cerrahi işlem geçirmiş kişiler sadece şu şekilde deneyerek hiçbir zarar vermeden potansiyellerini görebilirler. En küçük bir sıkıntıda şu şekilde bırakılınca hiçbir zarar verme potansiyeli olamaz. Neden? Çünkü ilk zarar verebilme potansiyeli akciğerlere olacaktır ki onu zaten akciğeri kesip diktiğim için ben biliyorum olmadığını. Hastalarım bu kaygıyı duyuyorlar. Dikişlerim yırtılmaz değil mi diye. Yırtılmıyor. Kalp ameliyatlarından sonra sıklıkla bilinen cihaz aslında sizin bedava ozon terapi sağlamanızı bedeninize imkanlı kılacaktır. O yüzden ağızdan kanaması olduğu kişiler, olan kişiler dışında kesinlikle yapılmaz diyebileceğimiz bir durum yok. Denenir, sıkıntı yarattığı durumda şu şekilde bırakılınca damardan ya da burundan zorla girme potansiyeli olmadığı için zarar verme potansiyeli de oluşturmaz. Yapınız, deneyiniz, hayatınıza dahil ediniz, şifalanınız. Neden bu çok önemli? Bunu gördüğünüzde nefesinize teşekkür etmeyi hatırlayacaksınız ve nefesinize burnunuzdan alıp burnunuzdan vererek sakince teşekkür ederken gördüğü için gözlerinize, duyduğu için kulaklarınıza, attığı için kalbinize ve aktığı için damarlarınıza teşekkür etmeyi 100 milyar nöronunuz, 100 trilyon mikrobiyatanız ve trilyonlarca hücrenize doğru, dengeli şifayı göndermeyi unutmayınız. Nefeslerimiz şifa olsun, nefeslerimize sahip çıkalım. Sevgiler.